Evet. Bugün yeni bir videoyla karşınızdayım, her gün olduğu gibi. Bugün konuşan Tom oynayacağız. Evet, Tom'umuz açılıyor. Benim konuşan Tom iki. Evet, Tom iki oynayacağız. Açılıyor oyunumuz. Sesler verdi. Evet, vurduk Tom arkadaşlar. Evet, şöyle. Evet. Şimdi çok komik oluyor böyle. Arkadaşlar bu oyunun güzel yanları da var. Bakın böyle sevebiliyoruz. Evet, güzel bir özellikleri var. Ya bu ne? Aha. Anam gözüm başım pasta oldu ya. Evet, yastıkla vuruyorum. Yazık ama. Reklam çıktı. Sürüyor böyle, burnunu kapatıyor. Ha. Bakın. Bakın böyle vurdum mu hemen düşüyor.
Ha, televizyon açtım da televizyona bakıyordum. Yarışma varmış da önce oynayanlar. Yaparsın açtım da.
Burada oyunları var. Onlardan onlar sonra yapacağız.
Sen ne yaptın? Dışarı mı çıktın?
Evet, bir dursun bakalım.
E, hafta içi çıksana abla sen. Yakalanınca dolu para ödenmez.
Evet, şimdi oyunlarına gidelim.
Hak etmişsin işte.
Evet, tık tık tık.
Hafta içi çık be. Hafta sonu çıkma.
Hadi hadi. Sanırsam bunları vuracağız.
Tek mi çıktın?
Anam vuramıyorum arkadaşlar. Evet, vuruyoruz. Ya git başımdan ya. Evet.
Git başına he.
Evet, vuruyoruz.
Diyorsun.
Evet arkadaşlar.
Senin metrobüs var zaten seni kurtarmaz.
Evet, camdan gitti.
Ha işte dolu para yazarlar da abla. iki üç aylığını verirsin.
Dağcı Tom'u oynayacağız şimdi.
Sana.
Burada oklar var böyle.
Hafta içi çık.
Böyle bir oyun süremiz var yukarıda.
Niye ayağını?
O süre içinde oyunu bitirmemiz lazım.
Yer yer artık zamlara
Çok önemli oyunu bitirmek.
Gittim dedim değil mi?
Gözümden bırakmamıştı da hiç konuşmak.
Hadi.
Çocuklar
Evet, süremiz azalıyor.
Bunlar beni bırakmış, dediler, sıcaklığına da
Anam yandık ya lan.
Sıcaklığa gittiler onlar da.
Oyun tadı çıkmıyor ya arkadaşlar.
Yengemin abisini.
Aa, bu ne? Reklam çıktı.
Ondan sonra geldiler, oturdular, gözüne oturdular.
Bu reklamları da hiç sevmiyorum. Nasıl bir reklam bu ya? Çıksana.
Ondan sonra belki dedim.
Evet arkadaşlar, çok ilginç bir reklam izliyoruz. Bir türlü de çıkamıyoruz. İlginç bir reklamdayız.
Sıcak sıcak, sıcak yengem.
Ee, olmuyor. Olmuyor arkadaşlar. Ne yapacağız anlamadım ben, Allah Allah. Aha çıktım.
Oturdular da sıcak diye. Çeviren biz devesine.
Ne?
Çoluk çocuk ne yapıyor?
Burada.
Hadi selam söyle herkese abla. İyi günler. Allah'a emanet olun.
Oyunları böyle.
Öptüm ben.
Doğru düzgün yok zaten. Gel. Sağ sol tokatladım. Evet, mağazasını gösterelim. Burası da mağazası. Burada kaç tane para kaldığı yazıyor sol üstte. Burada aksesuarlar. Burada satın aldığınız ürünler, aldığınız ürünler Tom'a. Bunlar gözüküyor. Bakın ben kaç tane almışım? bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ürün almışım Tom, Tom, Tom için. Böyle bir şey. Ee, burada ayarları var. Nasıl oynanır var. Burası da normal ayarları. Uzun dinleme süresi falan. Cart curt. O, burası web sitesi. Tom'un kendine özel Tom kendine özel web sitesi yapmış arkadaşlar. Web sitesi burası Tom, Tom'un web sitesi. Tom'un web sitesinde dolaşıyoruz şu an. Evet, web sitesinde işimiz yok. Ayarlar diyelim, yeniden dur göstermeye devam edeyim. Evet, bu nasıl oynanır bölümünden ayarlardan niye hep web sitesini açıyor? Arkadaşlar reklam çıktı. Ya bu reklamlar da çok uzun sürüyor. Yani adamlar da ne yapsın, para kazanmak için bu reklamları koymak zorunda oluyorlar. Parasız hayat olmuyor. Karşılıklı her şey. Bunu söylüyorum. Evet, reklam bitti.
Evet arkadaşlar, nasıl, siz nasıl oynanır bölümünden oyunu oynamayı deneyebilirsiniz. Bunu söylüyorum. Ve bu videoda burada sona erdi. Herkese hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz. Hadi herkese görüşürüz.